Of. Çok aşağıdasınız yine ya. Şöyle şuraya koysam. Fena değil gibi böyle. Ne dersiniz? Böyle birazcık daha yakın olsun bana. Evet, böyle bir tık daha iyi. Yemeğimi göremiyorsunuz ama durun ben size çekeyim 2 dakika. Bu. Yemeğim bu. Yine tabii ki ben her şeyi hazırlayana kadar kesin bir şeyler soğudu. Ama yapacak bir şey yok. Artık bunu önemseyecek kadar şey değilim yani. O enerjiye sahip değilim. Arkadan da kurutma makinesinin sesi geliyor muhtemelen. Konuşmak için çok doğru bir zaman olmayabilir. Buradan babama selamlar. Beyaz tuzun kimyasal olduğunu öğrendik. Yani ben öğrendim. Babam biliyormuş. O yüzden derhal kendime pembe tuz aldım. Babam için. Of, çatalımı getirmeyi unuttum ya. Neyse, kaşıkla idare edeceğiz. Ama neyse. Gerçekten yapamayacağım. Allah'ım, boğazıma kaçtı. Evet, babam gittiğinden beri. <laughs> Nasıl yani? <clears throat> Babam gittiğinden beri video çekmiyorum. Neler oluyor ya? Yemeği bırakırsam konuşacağız. Evet, babam gittiğinden beri video çekmiyorum. Babam pazartesi günü gitti. Bugün perşembe. Çok da bir vakit olmamış aslında ama zaten pek de bir şey yapmadım yani. Birazcık bunalımdaydım şu birkaç gündür. Babamın gelmesi tabii ki de beni çok mutlu etti ama gitmesi beni biraz travmatik olarak etkiledi yani. Çünkü ben de onunla gitmek istedim. Burada yalnız kalmak istemedim tekrar. Biraz zorlanıyorum son zamanlarda.
Çok yoruldum. Kendime bakmaktan da hiç hoşlanmıyorum konuşurken. Çünkü suratımı gördükçe <clears throat> sinirlerim bozuluyor yani. Şu suratı gördükçe. <laughs> Neyse, hayır. <laughs> İyiydim ben ya. Son zamanlarda. Bir şey oldu yine. Of neyse, sonuç olarak artık yapamıyorum. Yani yapmak istemiyorum daha doğrusu. Artık dönmek istiyorum. Çok yoruldum. Fiziksel olarak çok yoruldum. Duygusal olarak çok yoruldum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum yani artık hala. Artık hala ne dediğimi bile bilmiyorum ya. Ama yani çok zor. Neyse, bunalımdaydım işte bir süredir. Odamı görmeyin zaten yine. Ne güzel toplamıştık odamı. Neyse. Ben konuşurken yemeklerim daha da soğuyor çünkü. Bugün artık dedim çekeyim yani video. Çünkü bu son 1,5 haftam olabilir, olmayabilir yani. Maçlara bağlı. Olursa da hani videomuz olsun son 1,5 haftada. Bir daha göremeyeceğiz buraları belki. Belki de göremeyeceğiz abiciğim buraları da. Görmeyeceğiz yani. <laughs> Evimden 2 adım dışarı çıkmayacağım bir süre. Neyse. Sizi de biraz bilgilendireyim dedim işte, o kadar. Disney Plus aldım. Bir 3 gündür falan aralıksız Disney Plus izliyorum. She-Hulk'ı bitirdim. Moon Knight'ı bitirdim. Şimdi bir Disney kısmına bakacağım. Bakalım izlemediğim bir şey var mı? Marvel'da bir tane daha dizi var izlemediğim. Böyle yani bu aktiviteleri yapıyorum ben sadece. Şimdi yemeğimi yiyeyim.
For Carol Danvers, I'm the greatest fan of the year. My costume is near perfect. Just 24. So cool. Is this 90s? That is junk.
You're doodling all day in your little fantasy land.
No, it's not really about
Well,
So there's this thing called AvengerCon, celebrating our great heroes of our time.
So you want to go to a party? Is this a joke?
Check this out. A teenage girl at AvengerCon. Never seen powers like that. Bring her in.
Who do you want to be in this world? I've seen what happens when people get obsessed with their fantasies.
You're Kamala Khan. You want to save the world, then you're gonna save the world.
Can't smile.